Efoli ders yapıyor arkadaşlar. Biraz ders yaptığı için mutlu değil ama ödevlerini yapıyor. Hadi son iki satırımız kaldı, yazalım. Güzel tut kalemi. Güzel tut. Kalemi güzel tutuyoruz. Kalemi güzelce tutuyoruz. Güzelce. Son satırımızı da yazalım. Kalemi güzel tutuyoruz. Kalemi, kalemi, kalemi yine ucundan güzel tutuyoruz. Tut.
Eve.
Eve, evet eve. Bitti mi? Bitti mi? Bitti. Aferin, alkışlayalım seni şimdi. Sen alkışla bizim yerimize. Aferin, bu kadar işte Efoli. Yapmayacağım yapmayacağım diye tutturdun. Bak bir sayfayı ne güzel yazdın. Aferin sana. Alkış sana Efoli. Şimdi istediğini yapabiliriz, olsun mu? Ne yapmak istiyorsun onu söyle bana. Ne yapalım şimdi? Ne yapmak istiyorsun onu söyle. Ebelemece oynayalım mı?
Evet.
Tamam, kalk oynayalım o zaman.